Yeşilhisar'ın en zayıf topraklarından bu bölge genellikle zaten yonca falan, zaten toprağın kötü olduğundan dolayı genellikle yonca ekiliyor zaten.
Anladım.
Zaten buranın adı Kıraç Tepesi.
Bura Kıraç Tepesi yani Osman abinin söylediği gibi. O yüzden yani bu verim inşallah çok iyi olur diye tahmin ediyor.
Bu toprakta bu verim çok süper.
Latif abimizin ektiği Hüseyin Bey tohumlarıyla geldik. E, tarlada soğuktan etkilenen bir tarafı görmediğimiz gibi aynı zamanda tonajımız da e, uygun olacak gibi görünüyor.
Osman Bedirhan Beyoğlu, Kayseri Yeşilhisar çiftçilerinden Hüseyin Bey'i takip etmeye geldik.
Salih Karagöz, Yeşilhisar'da çiftçiyim.
İsmim Latif Çevik. Kayseri Yeşilhisar'da çiftçilik yapmaktayım. Hüseyin Bey çeşidini ilk kez ekenlerdenim.
Siz ne düşünüyorsunuz Latif abi?
Yeşilhisar'ın en e, zayıf noktası buraları. Baharın ki o e, ektikten sonra bu e, soğuklar olmuştu burada.
Evet.
Burada bir tane etkilenmedi bu tohumumuz. Çok şükür iyi, memnunuz.
İnşallah sonucunda da yüzünüz güler.
İnşallah.
Bu bölgeye de güzel bir çeşit girmiş olur.
Ne bu toprakta bu verim çok süper.
Hamdolsun.
He. Yoksa bu soğukta bak mesela komşumuzun arpası vardı. O alamadı. Bizi dirsen yani beslemesini çok yaptık. Latif bizim kadar pek besleme yapmadı.
Anladım. Yine bu toprağa göre çok güzel verim.
He. Bu toprağa göre çok güzel, çok güzel.
Yani çünkü Toprak bayağı kumlu.
Evet.
Aynı sahil toprağı gibi.
Donar yani bura. Beton olur. Su içmeyince. Ondan, onun için güzel. Allah daha daha iyilerini versin.
Amin. Amin inşallah.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Özellikle bu sıcakta, sıcağın altında buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Bizim vazifemiz.
Teşekkür ederiz. Ee, çiftçi arkadaşlarımıza da bol bereketli sezon diliyorum.
Amin.
Ee, Yeşilhisar'ımız, tüm çiftçilerimiz de bilirler. Yeşilhisar devamlı yeniliğe açıktır.
Evet.
Böyle gelip denediniz, çiftçilerimiz de gördü. Gördüğüm kadarıyla ben de çiftçi olarak hemen hemen bir ton verdim. Maşallah diyelim, barekallah diyelim.
Maşallah.
Ee, böyle bir toprakta, böyle bir e, havada, dediği gibi geç de ekim olmasına rağmen güzel bir verim var.
Hamdolsun.
Ee, teknolojiden de istifade ediyoruz. Yeşilhisar'da teknoloji had safhada e, takip ediyor. Bu tohumlarda inşallah gelecek seneye tüm çiftçilerimiz bunu görecek. Şimdi görmeyince de inanmıyor, tamam mı?
Tabii ki, tabii ki.
Ha, bunu da gözüyle gördü.
Burada bizimle birlikte olan bütün çiftçilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, bu sıcağa rağmen gidenler de oldu ama buradakiler hala bekliyorlar. Bizi yalnız bırakmadılar, ağırladılar. Bütün Yeşilhisar çiftçilerine hepsinin adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.